Elif, nasıl oldu evlenme teklifi?
Önce bir şey soracağım. Size abi diyebilir miyim?
Efendim?
Bey yerine abi diye hitap edebilir miyim?
Elbette ister abi, ister abla, hala, İlker teyze, haminne. Elbette.
Tamam.
Nasıl rahat ediyorsan.
Şimdi İlker abi, benim doğum günüm yirmi iki Aralık'taydı. İşte ben hani bir şey...
Evet. Vallahi kusura bakma arayamadım.
Keşke arasaydım.
Hakikaten Banu dedi ki şey Elif'i aradı mı filan, o gün gargaraya geldi.
yirmi iki Aralık'ta ben bir şeyler bekliyordum gene, seziyordum. Son...
Bekler insan bekler.
Yani hani bir evlilik teklifi, çünkü üç senedir başının etini yiyorum. Artık bir teklif et, tek taş al. Başım ağrıyor yapamıyorum falan diyorum mesela. <laughs> Herkes yapıyor ama böyle fotoğraf atıyorlar böyle başım ağrıyor diye.
Hava atacak diye evlilik teklifi istiyor ya.
Ben de sürekli ona diyordum ki hani bir tek taşım olsun falan, artık zoraki yapmadı diye umut ediyorum.
Hayır hayır, zoraki olur mu? Sen üç senedir onun başının etini ye- yemişsin. Bu yüzden zoraki olacak hali yok.
E, tabii ki.
Yani bence de. Neyse ben güzel şık bir şekilde giyindim, süslendim. Adam diyor ki kebapçıya gideceğiz.
Kebapçı neden romantik olmasın? Romantizmin mekanla ilgisi var mı?
Hayır tamam yok da yani.
Benim ha ben ben
Hadi işe yarın İlhami, alkış malkış bir şey.
Bravo.
ben katılacağım abi, ben karantinaya girdim, dur.
Orada koca camlı bir odayı kapatmış tek başına.
<laughs>
Neyse biz bir yolda gidiyoruz, benle dalga geçiyor. İşte yok.
Kebapçıda düşünsene böyle. Eti diziyor böyle. Sen de aşkili bomçukelam diyorsun.
Kebapçıya gidiyoruz. <laughs> Kebapçıya gidiyoruz diye. Tabii ben bekliyorum. Hani kebapçıya gidersek zaten kesin kebapları geçireceğim onun kafasına. Neyse ondan sonra gidiyoruz biz yolda. Ondan sonra Şile'yi, Ağva'yı falan geçtik. Bir tane böyle kapkaranlık bir yere geldik. Baktım bir tane otel. Ben hala diyorum ki hani büyük ihtimal burada yemek yiyeceğiz. Neyse süslenmişim ama montumu da çıkarmıyorum. Nasıl bir zekilikse. Ondan sonra kadın dedi ki böyle böyle hani buraya gelen çiftlere biz e, fotoğraf çekimi hediye ediyoruz. Gökhan'la asla fotoğraf çektirmeyi sevmez, nefret eder. Ben de böyle yapıyorum. Hadi aşkım bir de böyle poz ver, bir de böyle. <laughs> Sonra neyse kadın dedi ki artık sürprize geçelim mi dedi. Bir tane kalbin içine geçtik biz.
Sen hala bir buçuk Adana bekliyorsun bu arada.
Ben hala hani diyorum ki efendim?
Var mıydı o arada? Üzerinde hala mont var mıydı?
Mont var hala üstümde yani. Hala çıkarmıyorum ısrarla. Anlamıyorum da yani çünkü o kadar umutsuzum artık ondan. Sonra neyse baktım böyle meşaleler yanıyor. Gökhan eğiliyor ama bir kutu çıkarıyor. Diyorum ki Elif sakin ol, küpe de olabilir. Hani bu seninle dalga geçebilir.
Küpe olabilir, ezme olabilir, haydari olabilir.
Hani bu seninle dalga geçebilir diyorum.
Hesabı getiriyorum.
Sonra çıkartırken diyorum ki hayır sakın saçmalama. Hani küpe çıkaracaksan sakın şeklinde tepki veriyorum. Baktım hani romantik bir şekilde ömrümün sonuna kadar benimle olur musun dedi.
Tabii ben orada ağladım. Ama Adana yiyemedim diye.
Ve mont da sırtında.
Evet, hala mont sırtımda.
Kadınların bu fotoğraf çektirmeden önce hazırlığına kaç puan vereceğiz? Elde poşetler varsa kameranın arkasında yere atılıyor onlar.
Ya hani kadın dedi ki çıkarttırırım ben demiş. E, işte abisine ama hiçbir şekilde çıkarttırmadı. Ben de unuttum. Hani ben normal fotoğraf çekiniyoruz diye.
Peki montla fotoğraf çektiyse bu ayıp bir şey mi?
Hayır ama ben o kadar süslenmişim. Çok güzel giyinmişim yani. Her şeyimi uydurmuşum.
Abi hava atamayacak hava.
İnsanın en güzel süsü gülüşüdür. Peki nasıl tanıştınız daha başından? En başından.
Sinek yutarak.
Efendim?
Sinek yutarak. Sinek yuttum.
Sineği sen mi yuttun?
Evet.
Ente
Böyle bir ritüel mi vardı? Sen şaşırmadın da hani sen mi yuttun o mu yuttu diye sordun.
Hayır, ne bileyim, bir travma gitti. Gerçekten merak ettim. Ya fotoğraf çekerken montunu düşün, yani çıkarmayı unutan insan.
Sineği nasıl yutar? Ne?
Ben de şaşırdım.
Hayır.
Sineği yanlışlıkla yuttuğunu umuyorum.
Tabii ki de canım.
Çünkü yoksa böyle dili atıp sinek öyle değil inşallah.
Yani bilerek yuttum. Ya Gökhan bana Instagram'dan yazdı. Ben o zamanlar üniversite okuyorum. Konferans salonunda oje sürüyordum.
Ya eğitim yuvaları ne güzeldir ya. Ne güzeldir yani.
Yani
Amfide ben de saçlarımı kestirirdim. <laughs> Hadi eğitim yuvası ya insan.
buradan kesin üniversite hocam diyecek neler neler yapmış. Neyse. Ben oje sürerken işte atmıştım falan. O da bana şey yazmış. Derste oje süreni ilk kez görüyorum diye. Doğal olarak.
Normal yani.
Çok haklı.
<laughs> Evet. Ben sana hiç cevap vermedim tabii.
Sen derstesin, oje sürüyorsun ve hep atıyorsun.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Hangi ee, bölüm?
Ee, tıbbi görüntüleme.
Tıbbi görüntüleme.
<laughs> Şu an işinden olacak.
Neyse işte benim tabii o zamanlar burnum havada olduğu için ben Gökhan'ı Instagram'dan takip bile etmiyorum yani.
Burnu havada ne demek?
Yani havalıyım hani görmüyorum kimseyi. Gözüm çok <laughs> Ay gülmekten anlatamayacağım.
Ay önemli değil. Bekleriz.
Neyse ondan sonra ben cevap vermedim. Sonra bir gün bir attım. Gökhan tekrar o cevap verdi. Ben de şöyle bir girdim dedim ki bir bakayım hani bu çocuk dedim neyin nesi ikinci kez yazmış.
Ulan iyi çocukmuş, yakışıklı çocukmuş hesabı.
Şöyle profili yakınlaştıramıyoruz yani Instagram'da. <laughs> Hani normal böyle içine girip baktım hani yakışıklı çocuk dedim. Konuşabiliriz dedim.
Benim e, şeyde pervasız Instagram şu anda kullandığım e, hesapta kendi fotoğrafım var. İlker Ayrık hesabında bir eşek fotoğrafı var.
Yakınlaştırmanıza gerek yok. O benim. Hani şimdi ekleyecek olanlar var ya İlker Ayrık Instagram'dan. O eşek benim. Sıkıntı yok. O eşeğin adı da Şerbet bu arada, benim eşeğim. Evet.
Hani bakayım dedim işte, dedim neyse dedim görüşelim dedim, otururuz sohbet ederiz. Neyse ilk buluşmaya gittim. Böyle sohbet ediyoruz falan, önümden böyle bir tane sinek geçiyor böyle. Ondan sonra sinek beş dakika sonra yok. Ben hani böyle ağzımı aça aça konuşuyorum. beş dakika sonra sinek yok.
Ağzını aça aça mı konuşuyorsun? İnanılır gibi değil. Biz nasıl konuşuyoruz?
Hani belki sinek yakalarım diye.
Böyle bir boğazımda bir şey hissediyorum. Hani karşıda şimdi Gökhan konuşuyor ama ona da söylemek istemiyorum. Hani ne biçim iğrenç bir kız, sinek mi yedi falan. Sonra baktım yutkunamıyorum, öksürmeye başladım. Dedim ki içimden de diyorum ki Allah'ım ben kesin bu sineği yuttum. Sinek yok ortada çünkü. Ondan sonra Gökhan diyor ki iyi misin falan, neyin var? Ben diyorum sıkıntı değil bir şey yok. Gökhan tabii masaya meyveler bilmem ne, hani boğazımda gıcık mı var artık geçsin diye. Tabii ben onları da yedim o sineğin üstüne.
Sineği bastırsın ki.
Ama yani oraya yapıştı herhalde. Gitmedi yani. Hissettim çünkü.
Yapışır, yapışır. Benim bir kere yapıştı, dört sene kaldı. Sonra ailesini kurdu ve bir iş bulmuş. Öyle helalleştik. Nasıl ağladık ayrılık.
Ama ben hepsine gitmiyorum ki, nereden bileyim, herhalde yapıştı yani, gitmedi. Ondan sonra ben tabii... <laughs>
Ya bunun için Elif daha önce sinek yutmuş olmak gerekir mi sence yani? Neyse uzatmıyorum. Evet.
Ondan sonra ben tabii o tatlıları her şeyi yedim. Gökhan hani normalde ilk buluşmada kızlar der ya "Aa, yemeyeyim falan. Ben hepsini yedim tabii. Gökhan bayağı bir hesap ödedi.
İlk buluşmada kızlar öyle mi der?
Evet. Aa yemeyeyim. Yok canım ben tokum falan derler ya, ben öyle değil.
Sebep?
Ne bileyim çekinirler herhalde genelde kızlar.
Aynen çekinirler bence.
Yani olduğu gibi davranmazlar mı?
Hayır, ben öyle demem.
Düşünüyorum.
Yani.
Peki sonra itiraf etti mi sinek yuttum diye?
Sonra dedi ki istiyorsan hastaneye götüreyim seni, bir problem mi var? Ben de dedim ki vallahi söyleyeceğim artık, kusura bakma, ben dedim sineği yedim. Nasıl yedin dedi.
Yuttum deseydim bari. <laughs>
Ondan sonra dedim önümden geçiyordu dedim, yuttum yani sineği, gitti dedim, boğazımda bir şey hissediyorum gitmiyor. Yani çocuk artık ne yapsın, tamam dedi yani, ne diyecek.
Beni yutmadı diye şükrettim ben o sırada.
Gökhan diyor ki beni yutmadı diye dua ettim diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.